İyi akşamlar.
Sevgili Sakaryalılar.
Bak bak. Bak şimdi bunlar
Ondan beri Sakarya'da izahı mümkün olmayan konuları
Zafer Tokuş'un anlattığını anlatıyorum.
Sorulmayanların sorulduğu, sadece gerçeklerin konuşulduğu, Sakarya'nın gündemini belirleyen bir ekran klasiği.
Yeter be.
Sakarya'nın duayen gazetecisi Zafer Tokuş, yılların eskitemediği kalem Hüseyin Cumalı, Medyabar nokta com ve T V iki yüz altmış dördün genel koordinatörü Hakan Turhan, özel kulis haberleriyle dikkat çeken Safa Polat. Gazeteciler Sakarya için sormaya ve sorgulamaya devam ediyor. Gazeteciler Soruyor her cuma akşamı saat yirmi birde T V iki yüz altmış dörtte.
Söğütlü ilçe başkanı istifa etti ama Koray Oktay Özten'in hiçbir e, şey olduğunu düşünmüyorum. Var mı arkadaşlar bu konuda söyleyeceği bir şey?
Koray Başkan'la yola devam.
İlçe, bir de bir dönemlik ilçe başkanlarının, burada bir söyleyeyim, daha önce de söyledim.
Ben öyle görüyorum.
Bir dönemlik belediye başkanı varken bir dönemlik ilçe başkanının istifa etmesini çok etik bulmuyorum, onu da söyleyeyim.
Geçen de söyledim onu.
Geç, gene söyleyeyim yani Koray Oktay Özten oradayken Selçuk Kurt istifa etti.
Doğru söylüyor.
Yani en doğal hakkın istifa et tabii ki de, yani üç dönem olur, bir şey olur falan.
Koray
Yani niye, niye kimse küçük hikaye talip değil ya? Herkes göreve talip. Niye bu partilerde bayrak asmaya, mazot koymaya, bayrak sallamaya talip insanlar yok? Neyse.
Söğütlü Belediye Başkanı Koray Oktay Özten bana geliyor. Geçen program sen yoktun, konuştuk. Çok seviliyor. Hizmetleri de var. Onun bir program getirip anlatacağım burada.
Abi bütün konsepti bozuyorsun ya. Lütfen Safa sen devam et. İlçe ilçe devam et. Şey oluyor yani.
Raif Ugan sen anlamazsın bu işlerden. Sen önüne bak.
Konsept senin var mı Söğüt, Söğüt'te söyleyeceğim
Totocu.
Abi sen de girebilirsin araya.
bir şey? Söğüt'te
Eğer varsa.
Totocu ya.
Söğüt'te söyleyeceğim bir şey var mı?
Sen bunu Totocu, Totocu Raif.
Efendim?
Söğütlü'de söyleyeceğim.
Abi bütün insanın konsantrasyonunu yerle bir ediyorsun ya.
Ya kardeşim laf lafı açar, laf bilmeyen meclisten kaçar.
Yani izleyici, izleyici kaçıyor yani.
Bak çok basit. Laf lafı açar, laf bilmeyen meclisten kaçar. Kardeşim Hüseyin Cumalı'yla muhatapsın. Eğer karşımda konsantrasyonun bozulursa çıkmayacağım ben de canlı yayına.
Harbiden var ya. Neyi bozulursa?
He.
Konsantrasyonu bozuluyorsa ben de çıkmayacağım.
Ben de konsantrasyon.
Bak Zafer Tokuş'a, Zafer Tokuş'a bak gelebiliyor mu?
Kontra.
Aa,
Abi şöyle
Sanırım Söğüt,
öyle.
Dikkat Şahan çıkabilirim bir skeci vardı.
Aynen öyle.
Reyting dışı av falan yok, reyting
Ee, aynen aynen.
sanırım Söğüt'ü söyledin sen.
refleks Hüseyin abi o şeyde.
Ben de benim karşıma
Söğütlü'de bir
Abi on dakikamız
çıkıyorsa
Söğüt'ü de abi bir Allah dersin bir dur ya.
kaldı hadi.
hayır.
bir on dakika uzatırız ya.
Of. Söğüt'ü ben de mevcut başkanın, Ertuğrul Başkan'ın böyle ee,
on dakikamız kaldı hadi.
Koray Oktay Özten abi.
Er,
ama böyle artı
Ertuğrul bir
Ertuğrul Başkan
olduğunu,
önceki.
kim?
yani şey Ertuğrul abi.
Şaşırdı bu ya. Bu da konuşmayı bilmiyor abi.
Adamın konsantresini bozuyorsun.
Ama abi
Abi Ertuğrul Başkan bir önceki
Neyi?
insanın
başkan.
Hatta iki önceki.
insanın dikkat mekanizmasını yerle bir ediyorsun ya.
İki önceki orada Hüseyin Genç var Söğütlü Belediye Başkanı olarak. Ertuğrul Özcan anlatıyor.
Ya yerle bir ediyorsun yani insanı gerçekten.
Aa! <laughs> Bu...
Oo falan.
Ama sen de adamın hatasını arıyormuş gibi.
Şanslı görüyorum yani.
Dil sürçmüş olabilir ya, yapma.
E gerçekten böyle zorluyorsun yani.
Abi bunun dili hep sürçüyor ki. Söğütlü Belediye Başkanı Ertuğrul Özcan iki dönem önceki.
Ya tamam abi an,
Arada Hüseyin Genç var, onu da
Abi
anladık.
atladı.
Ya anladık evet.
Ferizli'den devam edelim.
Dur bir dakika.
Ferizli'den devam edelim.
Abi bir sus.
Bir şey söyleyecek ama.
Az kaldı.
Ya söyledim bir sus, adam devam etsin ya.
Koray,
Bütün konsantrasyonumuzu mahvediyorsun ya.
Koray Oktay Özten'le ilgili bir şey diyeceğim mi?
Allah Allah.
Bir şey diyeceğim mi?
Buyurun söyledim söyleyeceğim.
Peki.
Söyle destekliyormuş yani. Ben destekliyorum şeyde.
Adam.
Ferizli'de